23 Temmuz 2025 Çarşamba, Mustafa Sabri Beşer, Star Gazetesi. Normal şartlar altında. Bir tarafta siyaset, futbol, magazin. Bunlar olmadan haber üretilemiyor, gündem belirlenemiyor. Öte tarafta sekülerlik ve mâsivâ hırsı yüzünden her hamle ideolojik fırında pişirilmeden sofraya servis edilmiyor. Ateş ölçer gibi dinsel tonlama ölçülüyor. İdeolojik radarlar devrede. Eğer dinin varlığı sezilirse panik butonuna basılıyor. Laikler, Kemalistler, Atatürkçüler ve seküler hat. Zihinlerini hiç terletmeden, vicdanlarını hiç yormadan ezberle yaşıyorlar. Fikir üretmek yok, akıl stratejisi yok. Zira akıl yürütmek farkındalık ister. Malum sonuç insanca çıkabilir, Allah korusun. Millet mi dedi o? Haydi o halde saldır, linçle. İslami bir kavram mı kullandı? Yere yatır, parçala. İktidarla düşünceleri mi benzeşti? Kirli çamaşır sepeti neredeydi ya? Gazze'de ölenler Müslüman mıymış? İsrail hakkını savunuyor ama. Birinci olan İmam Hatipli mi? Köylü bunlar yahu. SİHA'yı değerlerine sahip bir vatan evladı mı yapmış? Damat olmayaydı yapamazdı. Batı'da Hristiyanlar Gazze'de ölen çocuklar için eylem yapıyorlar, meseleye insani bakıyorlar. Yok yahu, yanlışınız vardır. Hristiyan böyle bir yanlışa düşer mi? Kin ve nefretlerinden dolayı insancıl olmayı nedense akıllarına getiremiyorlar. Bu cins kötülüğü tanımlar gibi tanımlıyor Müslümanı. Müslümanın marifeti onların kabusu. Öyle bir körlük ki bu. Siyonist dostu bir İslam ve vatan düşmanının boşluğuna konuşmak akıllı işi midir? Normal şartlar altında deli derler değil mi? Ağzında kuş olsa kanadında kusur arayanlar maşayı tutan elin değil, maşanın ucundaki közün haysiyetine sahip bile değildir. Bir türlü insancıl olamıyorlar. Oysa normal şartlar altında insana da benziyorlar. Diğer cephe mi? Hamasetle giydirilmiş cehalet, sloganla mayalanmış taassup. Adalet, liyakat, hakikat gibi kelimeler yalnızca hatıra defterlerinde yazılı. Herkes kendi kabilesine göre doğru tarif ediyor. Bir adamın adil olup olmadığı değil, hangi dergahta, hangi postun önünde eğildiği mühim. İslam bir inanç sistemi olmaktan çıkıp ideolojik etiketin arka fonu haline gelmiş. Bazısı konforlu İslam icat ederek her isteğine cevap veren evcil bir din derdinde, bazısı post-İslamcılık oyunuyla görünüşü Müslüman derdi dünya. İslam'a mugayir hallerini kabul etseler vicdanlarıyla yüzleşmek zorunda kalacaklar. En iyisi dini eğip büküp nefsin şekline sokmak. Bir türlü İslamcıl olamıyorlar. Oysa normal şartlar altında Müslümana da benziyorlar. Seküler, Kemalist, Siyonist kültürel hegemonya bu iklimin ana atmosferi. Bu hegemonya başörtüsünü taşrada, İmam Hatipliliği varoşta, camiyi ise sadece cenaze mekanı olarak konumlandırdı.
Toplumun merkezi olarak tanımlanan ve kabul ettirilen bu sınıf, aklın ve ilerlemenin sahibi ilan edildi. Oysa en akılsız olan sınıftı. İslami kimliği kamusal hayattan sürgüne gönderen bu anlayış, Müslümanı öteki değil, tehlikeli olarak kodladı. Ve sosyolojik dışlamaya maruz kalan Müslümanın başarısı sistem hatası kabul edildi. Dindar, yoksul, yerli, milli, bunlar medya dilinde ya karikatürleştirildi ya da kriminalize edildi. Medya, seküler zümre için İslami olan her şeyi arkaik, çağ dışı ve komik ilan etti. Uzun süredir baskı karşısında direnen bir inanç topluluğu olmayı başaran Müslümanlarsa rahatlık karşısında direnme reflekslerini kaybettiler. Travmaların rövanşını alıp tedavi olmak yerine sınıf değiştirmeye odaklandılar. Dün başörtüsü için meydanlarda direnenler bugün plazalarda mütedeyyin sekülerliğe evrildi. Liberal, seküler, konformist ve bireysel olma telaşındalar. Zamanında sosyolojik dışlamayla mücadele edenler, sosyolojik yozlaşma virüsüne yenik düştüler. Konforu riske atacak her direniş tehlike sayıldı. İşte bu yüzden insana benziyorlar ama insancıl değiller. Müslümana benziyorlar ama İslamcıl değiller. Normal şartlar altında birçok kişi gerçekten insan ve Müslüman olabilirdi. Ama şartlar anormalleşti.